Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere makale yazarak nasıl para kazanabilirsiniz ayrıntılı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Videoda bahsettiğim konulara gelirsek makale nedir, S E O uyumlu makale nasıl yazılır, yazdığımız makaleleri nerelerde satabiliriz, bunlardan bahsettim. Güzel bir video oldu. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Hala abone değilsen şimdi abone olabilirsin. Umarım daha da büyürüz. Eğer son attığım videoları da izlemediysen izlemeni tavsiye ederim. Bunları izleyerek de kazanç sağlayabilirsiniz. Linklerini açıklama kısmına koyacağım. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak makale nedir ondan biraz bahsedeyim. Wikipedia şöyle tanımlıyor. Makale herhangi bir konuda bir görüşü, bir düşünceyi savunmak ve kanıtlamak için yazılan yazılara denir. Gazete ve dergilerde yayımlanır. Bir gerçeği açıklamak, bir konuda görüş ve düşünceler öne sürmek ya da bir tezi savunmak, desteklemek için yazılan yazılara da makale denir. Makalenin açıklaması da bu şekilde sizlere açıkladım. Bizim için önemli olan makalenin nasıl yazıldığı arkadaşlar. Bir makale yazabilmek için imla kurallarına birazcık bilmeniz gerekiyor. Virgülün, noktanın nerelerde kullanıp kullanılmayacağını, bunlar hakkında bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Tabii ki de her noktalama işareti için ayrıntılı bir bilgiye sahip olmanıza gerekmiyor. En çok kullanılan nokta, virgül, ünlem gibi işaretlerin nerelerde kullanıldığını bilseniz sizin için yeterli olacaktır. İkincisi arkadaşlar, yazacağınız makalenin konusu hakkında gerçekten araştırma yapmanız gerekiyor. Eğer bir konuda bilginiz varsa arkadaşlar, o şekilde de makalelerinizi yazabilirsiniz. Mesela siz YouTube hakkında bilgilisiniz ya da Instagram'da nasıl post paylaşılır onlar hakkında bilgilisiniz ya da herhangi bir kitap hakkında bir bilginiz var ise, bir konuda yetenekli iseniz arkadaşlar, o şekilde makalelerinizi yazabilirsiniz. Siz diyorsanız benim hiçbir konu hakkında bilgim yok diyorsanız internetten bir konu hakkında araştırma yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Makalenin en önemli şeyi de zaten bir makale yazıyorsanız bir konu hakkında insanları bilgilendirebilecek bir makale yazmanız gerekiyor. Makalenin amacı insanlara bilgi edindirmek. O yüzden de belirlediğiniz bir konu hakkında internette araştırma yaparak o konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. İnternetten araştırma yapmak da o kadar zor bir şey değil arkadaşlar. Belirlediğiniz konu hakkında tarayıcınıza yazarsanız birçok makale göreceksiniz o konu hakkında. Belirli bir bilgiye sahip olduktan sonra makale yazmaya geçebilirsiniz. Tabii ki de önemli olan ve en önemlisi olan bir de şu var arkadaşlar. Makalelerinizi sakın bir yerden kopyala yapıştır yapmayın. Özgün olması lazım. yüzde yüz gerçekten özgün olması lazım. Yoksa makalelerinizi satamazsınız. Bir siteye yüklemek istediğinizde makaleleriniz kabul edilmez. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir sitede olan makaleyi siz tekrar satmaya çalışamazsınız arkadaşlar. O yüzden bir konu hakkında bilgi sahibi olup tabii ki de yeni bir konu bulmanıza gerek yok. Bir konu hakkında farklı, özgün bir şekilde makale yazarak insanlara satışta sunabilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Konunuz aynı olabilir ama içeriğiniz farklı olacaktır. Tabii içeriğinizde de benzerlik gösterebilir ama kendinize göre uyarlayacaksınız. Adam dünyanın en iyi değerli on iki otomobil markası diyorsa siz dünyanın en iyi on beş otomobil markası ya da on otomobil markası diye bir yazı oluşturacaksınız.
O şekilde özgün içerik yapmanız gerekiyor. Diğer bir husus ise makale yazarken arkadaşlar o makalenin içinde güzel bir düzen olmalı. Giriş, gelişme, sonuç etaplarını içeren düzenli bir içerik olmalı. Yani okuyucuyu yormayan, anlaşılır bir dilde yazılan güzel bir makale yazmanız gerekiyor. Okuyucu okumaya başladığında almak istediği bilgiye ulaşması lazım. O şekilde makaleler yazarsanız arkadaşlar satılmaması elde değil. Diğer bir en önemli hususlardan biri olan S E O uyumlu makale yazmak. S E O uyumlu makale nedir? Arama motorlarında makalenin daha çok ön plana çıkması ve makalenin olduğu siteye daha çok trafik çekmeyi amaçlayan bir tekniktir. Peki biz S E O uyumlu makaleyi nasıl yazacağız? İlk olarak yazılarda doğru anahtar kelimeler kullanılması gerekiyor ve başlıkla içerik uyumlu olması gerekiyor. Yani siz başlıkta en iyi araba hangisi dediğinizde içerikte de en iyi arabaların olması gerekiyor. Yani başlığa en iyi arabalar deyip içeriğe en iyi traktörleri yazamazsınız. İkinci önemli şey ise önemli kelime ve açıklamalarda kalın yazı ve eğik yazılar kullanılması gerekiyor. Siz bunu yazarken hangi programı kullanıyorsanız, tabii ki de bizim kullanmamız gereken Word'de arkadaşlar, yazılarınızı yazarken başlıktaki anahtar kelimeleri ve içerikte olan anahtar kelimeleri eğer içeriğinizde de geçiyorsa onları kalın ve eğik şekilde belirtmeniz gerekiyor. Belirtmeniz gerekiyor. Üçüncü şey ise makalenizi yazarken belli aralıklarda içeriğinizle alakalı fotoğraflar ya da videolar koymanız gerekiyor arkadaşlar. Fotoğraflar okuyucunun daha çok ilgisini çekiyor ve okumasını sürdürüyor arkadaşlar. Bu da S E O konusunda önemli bir husus. Fotoğraflar önemli olmalı. Yani siz sadece düz bir yazı yazmamanız gerekiyor. Dördüncü şey ise arkadaşlar içeriğinizi, makalenizi yazarken başlıkların sırası ve içeriği çok önemli. İlk önce siz bir ana ana başlık atarsınız. Bunu şimdi sizlere bir örnekle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada ilk başta ana bir başlık atmışım. YouTube videoları nasıl öne çıkarılır? İzlenmelerini iki kat art. Ana başlığın altına içeriğinizi tanıtan, içeriğinizde ne olduğunu anlatan yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ardından ikinci bir küçük başlık atıyorsunuz. Burada da ne demişim? Başlığı biraz daha kısaltarak YouTube videonu öne çıkartarak nasıl iki kat izlenme alınır? Artık konuya yavaş yavaş giriş yapıyoruz. Burada da konuyla alakalı hususları yazmaya başlamışım. Ardından tekniklere geçmişim arkadaşlar. Ne demişim? Videonuza en iyi anahtar kelimeyi bulmak için iki yol var. Burada anahtar kelimenin önemini, nasıl yapılır falan filan onları açıklamış. Ardından anahtar kelime nasıl bulunur ona geçmişiz. Maddeler halinde yazmışım. Bu da önemli arkadaşlar. Eğer bir öğretici bir şey yazıyorsanız bir içeri insanların ilgisini çekebilecek maddelendirmeler yapmanız gerçekten önemli. Gördüğünüz gibi bu yazılarda da benim kalın olarak yazdığım kelimeleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar aslında makalenin içindeki anahtar kelimeler oluyor. Trafiği fazla olan anahtar kelimeleri. Yani bunlar insanların internette arattığı kelimeler ve bunları bold olarak yazdığımızda makalemiz daha da öne çıkmaktadır. Bir alt ana başlığı yazdıktan sonra arkadaşlar üçüncü alt başlığa geçmişim. Anahtar kelime listeleri. Burada yolları söylemişim ve ardından anahtar kelimeleri bulabileceğim siteleri sıralamışım. Ve ardından da açıklamaya anahtar kelimelerin nasıl yazılacağını, nasıl bir açıklama yazılacağını da ilgili ayrıntılı bir bilgi yazarak makalemi bitirmişim. Sizler de makalenizi bu şekilde yazmanız gerekiyor. Yani giriş, gelişme, sonuç, alt başlık, ana başlık, nereye yazmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. O yüzden internete biraz S E O bilgisi almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar aslında birazcık araştırdıktan sonra öğrenebileceğiniz basit şeyler. Aşırı bir teknik gerekmiyor. Sizlere anlattığım yöntemleri kullanarak güzel bir makale yazabilirsiniz. Burada dediğim gibi önemli olan içeriğinizin özgün olması, içeriğinizin insanlara bir şeyler katıyor olması, insanların makalenizi, içeriğinizi okurken sıkılmaması gerekiyor. Bir de arkadaşlar bir makale yazıyorsanız minimum üç yüz ila dört yüz kelime arası bir makale yazmanız gerekiyor. Makalemizi yazdık, her şey tas tamam. Peki biz makaleleri nerelerde satacağız? Eğer makale yazarak para kazanmaya yeni başlıyorsanız sizlere tavsiyem hazır makale satmanız. Hazır makale ne oluyor arkadaşlar? İlk önce siz bir konu hakkında makalenizi yazarsınız. Ardından siteye yüklersiniz. O şekilde makalenizi satarsınız. Eğer yeni başlıyorsanız sizlere bunu öneririm. Tabii ki de diğer yollar var ve daha kazançlı yollar var. Bu ne oluyor? Sipariş aldıkça makale yazarsınız. O şekilde satış yaparsınız. Tabii bunun için biraz daha profesyonel olmak lazım. Makale, makale yazısı yazmak hakkında daha çok bilgi sahibi olabilmek ve güzel makaleler yazabilmeniz gerekiyor. Ama ilk başlıyorsanız sizin yapabileceğiniz en basit, en güzel yöntem hazır makale satışı olacaktır. Sizlere bunun için önerebileceğim üç tane site var. İlki, ilki yazan kazanır nokta net arkadaşlar. Bu siteye başvuru yapıp yazdığınız makaleleri satışa sunabilirsiniz. İsterseniz buradan da örnek makaleleri inceleyip bu makalelere benzer yazılar yazarak satış şansınızı artırabilirsiniz. Biraz aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi aynı benim dediklerim arkadaşlar. Özgün içerik olacak, S E O uyumlu olacak, hatasız ve kaliteli imla kurallarına uygun güzel bir içerik olacak. yedi yıldır açık bir site, yirmi üç milyon içerik üretimi olmuş, beş yüz kırk yedi bin ödeme işlemi, bin beş yüz yetmişte yazar varmış. Gayet güzel, kullanışlı bir site. Diğer sitemiz ise gerçekten kullanışlı güzel bir site. Burada nasıl yazar olurum buraları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bir de sizlere şunu söylemek istiyorum. Burada da bahsetmişler. Hangi konularda makale yazılıyor? Ne demişler? Binlerce kategoride on binlerce içerik hazırlamanız için size çeşitli konular sunulmakta. Tek bir kategoriye bağlı kalmadan birçok konuda içerikler yazılmakta. Yani arkadaşlar makale yazmada içerik sıkıntısı kesinlikle çekmezsiniz yani. Bu sayede de güzel bir makale yazabiliyorsanız her zaman para kazanabilirsiniz yani. Gerçekten önü açık güzel bir yöntem diyebilirim. Makale yazmada kendinizi geliştirirseniz arkadaşlar gerçekten güzel kazançlara ulaşabilirsiniz. İkinci bir sitemiz ise içerik nokta net. Yine aynı sistem arkadaşlar. Buradan para kazanmaya başlaya tıklayarak makale satışınıza başlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi hazır makale, tabii biz hazır makale satacağımız için konuları görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok konu var. Üçüncü sitemiz ise makale yaz nokta net. Evet arkadaşlar, bu siteyi ben kullanmaktayım ve daha aşina olduğum için burada biraz daha ayrıntılı bahsedeceğim bu siteden. Gerçekten bu da aktif güzel bir site. dört bin dört yüz on beş standart üyesi var. dokuz yüz yetmiş dört yazarı var ve iki bin yüz yetmiş dört hazır makalesi var. altı tane de sipariş varmış. Bir de şunu söylemeyi unuttum.
Siz yazdığınız makalelerden arkadaşlar genellikle sitelerde minimum yüz kelime başına bir buçuk T L kazanıyorsunuz. Bu sitede böyle ama diğer sitelerde de aynı şekilde oluyor. Tabi sizin yazdığınız makale gerçekten güveniyorsanız daha yüksek fiyata satabilirsiniz. Yazar ödeme alt limiti ise elli T L'ymiş. Gayet ideal rakam. Zaten buna kısa bir sürede ulaşabilirsiniz. Bu üç siteden birisine kayıt olabilirsiniz. Şimdi ben bu siteye kayıt olduğum için bu siteyi sizler için inceleyeceğim. Panelim kısmına gelelim. Siz siteye kaydolduktan sonra arkadaşlar normal standart üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra makale yazarlığına başvuru yapmanız gerekiyor. Direkt yazar olabilirsiniz. Yazar olduktan sonra ise arkadaşlar peki biz makalelerimizi yazdık. Peki satışa nasıl sunacağız? Word'e yazdıktan sonra makale göndere tıklıyorsunuz. Ardından makale başlığını, açıklamasını ve etiketlerine makale ile ilgili keywordleri, yani anahtar kelimeleri yazıyorsunuz. Makale dosyasını seçerek buraya yükleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Size tavsiyem makalelerinizi Word'de yazmak. Gerçekten yazması daha basit oluyor Word'de. Ardından makale içinde kullandığınız resim dosyalarını buraya atmanız gerekiyor. Bir de yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bu sitede yalan olmasın en az üç yüz kelimelik bir makale yazmanız gerekiyor. Güzel bir makale yazdıktan sonra buraya yükleyip satışa başlayabilirsiniz. Buraya tıklayarak da uygun makale yapısı nasıl olmalı öğrenebilirsiniz. Hazır makale kısmına tıklayarak da satışta olan makalelere bakarak buradan da fikir sahibi olabilirsiniz. Birçok konuda makale yazabilirsiniz. Sınırı yok. Ne kadar yazarsanız o kadar kazanırsınız burada. Pasif gelir e, makale yazda oluşturamazsınız arkadaşlar. Ne kadar makale yazarsanız o şekilde kazançlarınızı artırabilirsiniz. Makalelerime geleyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bir makale yazmıştım daha önceden. Ev hanımları yönelik oturdukları yerden para kazanma yolları diye. Yanlış hatırlamıyorsam üç yüz elli dört yüz kelimelik bir makaleydi. Ve arkadaşlar makaleyi koyduğum, koyduğum günden üç gün sonra satıldı. Demek ki arkadaşlar güzel makale yazarsanız potansiyel var. üç gün içinde gördüğünüz gibi küçük bir makale yazarak beş liralık satış yapmışım. yüzde yirmide bir komisyon kesilerek hesabıma dört lira on kuruş yatırılmış. Burası elli T L olduğunda çekim talebi verebilirsiniz. Çekimlerinizde burada gördüğünüz gibi banka hesabınızı, I B A N'ınızı yazarak ödemelerinizi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. Makale yazarak para kazanmanın önü açık, güzel bir yöntem. Kaç yıldır devam eden bir yöntem. Eğer kendinizi geliştirirseniz arkadaşlar güzel yerlere gelebilirsiniz. Vaktimiz çok değerli. Her saniyemizin değeri gerçekten çok fazla arkadaşlar. Zamanımızı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Eğer siz de bir para kazanma yolu arıyorsanız bu yol gerçekten sizin için güzel bir yol arkadaşlar. İki gün önce TikTok hesabı açtım. Oradan kanalıma abone olan birçok insan oldu. Onlara da teşekkür ediyorum. TikTok hesabımda da kısa kısa kripto para kazanma videoları olsun, para kazanma yolları olsun videolar atmaktayım. Takip etmek istiyorsanız açıklama kısmına linkini koyacağım. Daha çok böyle bir para kazanma yolları ve kripto para kazanma yolları için kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.